Oğlum gel bakayım. Şişt, gel bakayım. Gel, gel, gel. Gel kızım. Oy canım benim. Oy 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 oy. Ne kadar tatlısın sen böyle ya. Oy pamuk pamuk pamuk. Adın ne senin bakayım? <laughs> Bir de konuşsa diyormuş Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma. Oğlum, kızım neyse artık bilmiyorum <laughs> modelini de. Sen ne tatlı bir şeysin böyle ya. Oy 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 oy. Çok tatlı ya. <laughs> Ay bakayım. Öbürü nerede? Gel bakayım. Sen gel buraya. Gel bakayım. Gel. Gel oğlum. Gel bakayım. Gel. Heh, heh. Isırmazsın değil mi? He? Pamuk. Pamuk. Ay çok tatlı ya. Birisini alalım İlknur. Hı? Birisini alalım mı?
Evet. Bizim Şivas'ı alalım bir tane.